Sağ sol geri. Sağ sol geri. Sağ sol geri. Sağ sol geri.
Takımımız yine sike sike şampiyon. Tek rakibimiz Su Kovalları diyoruz. Aslan yatağında belli olur.
Abi öyle bir ön alayım seni şöyle. Evet. Öyle röportajlar gördük, öyle taraftarlar gördük ki saçmalayan Beşiktaşlı, Galatasaraylı, Fenerbahçeli taraftarlar gördük. Yok bilmem Liverpool 8 atar 8 yer falan filan. Arkadaşım önce siz yemeyin, biz gerekeni yaparız. Bu takım Avrupa takımı. Yalan mı arkadaşlar? Alkışlayın. Helal.
Ben Liverpool maçından sonra da röportaj vermiştim. Burası İstanbul. Burası Ali Sami Yen. Burada İngiliz takımı, Fransız takımı, Hollanda takımı. Bugün gördük Norveç takımı. Fark etmez. Buradan çıkış yok. Burası Ali Sami Yen. Unutmayın, buradan çıkış yok.
Yok amına koyayım, yok.
Sabahtan beri gelene kadar aynı röportajı veriyorum. Boğulacaksak da Gökhan Zan'ın dediği gibi çok iyi bilirsiniz Gökhan Zan'ı. Juventus'a tıklattı. Boğulacaksak da büyük okyanusta büyük denizde boğulalım. UEFA takımı değiliz. Şampiyonlar Ligi takımıyız. Nokta.
Adamsın adam. Bu yıldızlar gerçek, yalan değil, dümen değil. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet, buradan bütün dünyaya sesleniyorum. Ya bir dakika dur. Buradan bütün dünyaya sesleniyorum. Ultra Aslan'dan büyük bir tribün varsa onların amına koyayım. Ultra Aslan siker adamı.